yirmi bir Mart Dünya Down Sendromu Farkındalık Günü olarak geçiyor ve Bursa Büyükşehir Belediyesi de Down sendromlu kişiler ve ailelerini farklı bir etkinlikte buluşturdu. on Down sendromlu çocuk ve ailelerinin katılımıyla yemek yapma etkinliği düzenlendi. Etkinlik için özel olarak hazırlanan şef önlüklerini giyip şapkalarını takan özel şefler tezgahın başına geçti. Profesyonel şefler ve annelerinin de desteğiyle mutfaktaki hünerlerini sergiledi. Kendisi de önlük giyip mutfak tezgahının başına geçen Başkan Aktaş da özel şeflerle birlikte yemek yaptı.
Herhangi bir Down sendromu problemi olmayan insanlarda bile bir şeyi başarabilmek, bir şeyde muvaffak olmak önemli, insana motive eder. Özellikle Down sendromlu çocuklarda bu çok daha fazla motivasyona sebep oluyor. Dolayısıyla onların eksik olmadığını, onların hayatın bir parçası olduğunu e, ve bu noktada bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz açıkçası.
Farklılıkları ortadan kaldırıp farkındalıkları ortaya çıkartmak olduğunu söylemek istiyorum. Aynı zamanda herkesten tek de bir ricam var. Artık hayatımızdaki bu engelli kelimesini, engelli bireyler kelimesini kaldırıp özel gereksinimli bireyler kelimesini daha çok ağzımıza alıştırmamızı istiyorum. Artık hayatımızdaki bu engelli kelimesini, engelli bireyler kelimesini kaldırıp özel gereksinimli bireyler kelimesini daha çok ağzımıza alıştırmamızı istiyorum. Çünkü hayatımızda hiçbir engel yok bizim.
Azra, hop, bravo, Azra Ece.